Alo.
Evet efendim.
Alo.
Hoş geldiniz.
Ee, merhabalar. Duyuyor musunuz beni?
Evet canlı yayındasınız. Buyurun biraz daha yüksek sesle konuşmanızı rica edelim.
Yüksek ses.
Tamam. Kolay gelsin. İyi yayınlar.
Sağ olun. Buyurun.
Ee, şimdi ben böyle bir şey anlatmak istiyorum.
Heh.
Yani dört senelik falan evliyim.
Çok az duyuyorum ben.
E, siz biri biri yanınızda var da sessiz mi konuşuyorsunuz yoksa e, konuşma ortamınız müsaitse ha, çok geçmiş olsun ama biraz stüdyo sesini açalım biraz da siz sesinizi yükseltin ne olur buyurun.
Ama biraz hastayım da ondan. Yok yok hastayım.
Hı.
Ha, şimdi e, dört senelik falan evliyim.
Hı.
Ama kocamla hiçbir sorunum yok.
Ne güzel maşallah.
Süper.
Hı.
Ama başıma şöyle bir şey geldi.
Hı.
Ee, ilk hamilelik döneminde bir kere aldatma geçirdim. Bir de lohusalık döneminde bir kere aldatma geçirdim.
Aldatma geçirdim. Aldatılmış mı?
Hmm.
Ama ben bunu hissediyordum.
Tamam.
Kendisini itiraf etmesini bekliyordum. Tabii ki etti.
Tamam.
Ama şimdi benden af diliyor. Ben şimdi nasıl bir şey yapmalıyım? Ee, affetmeli miyim ya da etmemeliyim?
Size neden ve hangi ortamda bunu itiraf etti? İtiraf etmesinin nedeni neydi?
Ee, çünkü ben sürekli böyle bir şeye baskı kuruyormuş gibi ya da bana affetmesi gerektiği gibi şekilde ona hep söylüyordum. Yani hissettiğim için.
Ne diyordunuz ama nasıl bunu belli ediyordunuz kendisine?
Ee, nasıl şimdi? Şu an tam hatırlamıyor ama bir şekilde bana ben ondan itiraf şeklini aldım.
Hayır, hayır onu, anla, onu anlamıyorum. Şimdi kocanızın sizi aldattığını hissettiniz ya da elinizde delil var mı gördünüz mü?
Evet. Ee, delil yok da ama hissettim diyelim.
Tamam hissettiniz.
Evet.
Hislerinizle yola çıkarak kocanıza dediniz ki ya bana kendini affettirmelisin. Bana kendini affettirmelisin mi?
Yok öyle şey yapmadım.
Ne oldu ama işte onu öğrenmeye çalışıyorum.
Ee, senin e, başka kadınlarla görüştüğünü biliyorum.
Dediniz.
Yaptığını biliyorum. Onun gibi şeyler. Ama tabii bana hemen itiraf etmedi.
Oo.
Hı.
Ne zaman itiraf etti?
Aradan bir süre geçti işte e, doğumdan sonra, bebek biraz büyüdükten sonra.
Ne dedi? Evet ben başka kadınlarla birlikteyim mi dedi böyle açık açık söyledi mi?
Hayır söylemedi. O şekilde söylemedi tabii ki de. Hmm, nasıl söyledim? Şimdi benim biraz Türkçe biraz bozuk da ondan.
Ha. E, ne, nasıl konuşuyorsanız konuşun biz anlarız zaten.
Ee, şimdi tamam o zaman şey söyledi bana tamam dedi bir kere yaptım dedi. Bir kere hamilelik döneminde bir kere lohusalık döneminde.
Ha, adam itiraf etti.
Evet etti.
Peki şimdi siz
Ama ben tabii buna e, af ediyorum demedim.
Hı, ne dediniz?
Öbür dünyada hesaplaşırız dedim.
E tamam konuyu kapattınız öyle.
Evet, konuyu kapattım. Çünkü ben kavga seven bir insan değilim.
Tamam.
Onun da kavga eden, eden bir insan değil. Hayatımda bu zamana kadar hiç kavga etmedik. O da sevmiyor, ben de sevmiyorum.
Yani siz onu bu ben evet başka kadınlarla birlikte oldum dediğinde dediniz ki tamam o zaman biz seninle öbür dünyada hesaplaşırız dediniz konuyu kapattınız. Şimdi uzmanımıza sormak istediğiniz soru ne?
Evet.
Hı hı.
Çünkü ben böyle konulara tamam yani af etmeli miyim, etmemeliyim, kararsızım ya da bir daha yapar mı? O şekildeyim.
Ha. Peki teşekkür ederiz. İçine bir kere kurt düştüğü zaman hani sinek küçüktür affedersiniz mide bulandırır derler ya bir kere midesi bulanmış kadıncağızın ne yapsın?
Tabii. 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 Şimdi hiçbir erkekle ilgili veya kadınla ilgili evlilik sürecinde veya ilişkide bir daha yapmaz diye bir garanti veremeyiz. Yani böyle bir garanti insan faktörü işin içindeyken kimse veremez. Böyle bir garanti yok hiçbir şekilde. Dolayısıyla yapması gereken şey burada sen bende büyük bir travma yarattın. Ben bu travmayı hiçbir şekilde aşamıyorum. Dolayısıyla gel birlikte bir aile terapistine gidelim. Biz bunun tedavi sürecini birlikte gidelim. Çift terapisi alalım. Aksi takdirde yani yabancı dışarıdan birisinin müdahalesi olmadan ben bunu aşamayacağım. Ben bu travmayı aşamayacağım. Bana bu konuda yardım et denmesi gerekiyor. Yapılması gereken kesinlikle bu. Çünkü şimdi birebir tartışmaya dökseniz ki hanımefendinin zaten öyle bir ses tonu yoktu. Yani bir şekilde bu evliliği götürmek istiyor.
Yok zaten çok şey davranmış demiş ki ben seni Allah'a havale ediyorum.
Yani götürmek istiyor. Ama bir hamle yapayım diyor. Ne yapabilirim? Konuşmak, karşılıklı hiçbir işe yaramaz. Yani bunları geçiyorum. Dışarıdan üçüncü bir göz ama bir akrabanız falan değil, objektif birisi olmalı. Sizi tanımayan, profesyonel, bu işleri yapan birisine gittiğiniz zaman, bir aile terapistine gittiğiniz zaman bunun bir süreci var. Seans sürecini geçtiğiniz zaman bu olayı aşabilirsiniz.
Yani düşünsenize aslında birçoğumuzun yapamayacağı bir şey yapmış. En güzel yere havale etmiş. Demiş ki ben seni ona havale ediyorum. Biz olsak kim? Oo, oh, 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 oh yani o anda kıyametler kopmuştu.
Evet. Evet. Tabii genelde de öyle olur.
O gayet böyle eee, sessiz, sakin, soğukkanlı kalmış.
Soğukkanlı kalabilmiş.
Belki bir tüyo verebilirsin ya. Bundan sonra kocana şöyle davran seni aldatmaması için. Ne diye ne dersin?
Bir kere bir kere kadının yüreğine su serpmek için adamın en azından 6 ay boyunca her konuda şeffaf olması lazım.
Hı hı.
Yani şimdi bu süreçte adam cep telefonuyla tuvalete gitmeye devam ediyor. Uzaktan telefonla konuşmaya devam ediyor. Şüphe çeken davranışları devam ediyorsa burada hani su serpemez.
Yapacak bir şey yok artık.
Adam bir şeffaf olacak. Böyle durumlarda da bu çeşit böyle aldatmaları yapan erkekler bir süre test sürecini kabul edecekler. Yani kadın artık içine bir şüphe düştü.
Tabii.
Her konuda açık olacaksın.
Onu o hatayı yaparken düşünecektin.
Telefonunu falan Tabii ki telefonunu falan saklama. Aynı zamanda da evliliğe devam etmek istiyorsan erkeğe diyorum burada git eşinle birlikte bir çift terapisine git. Bunu bir konuş. Çünkü gerçekten etkili olabiliyor. Ya bizim ülkemizde bu terapi konusu maalesef bir tabu ama dışarıdan üçüncü bir gözün yardımı her zaman etkilidir, iyi bir şeydir. Farklı sorular sorabilir. İnsanın kendisiyle yüzleşemediği konuları sizin önünüze koyabilir.
Peki alalım diğer telefonu da. Alo.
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 Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba Nur Hanım, nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz de iyi misiniz?
Çok iyiyim, sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Canımsınız. Çok teşekkürler.
Nasılsınız Adil Bey?
Merhaba. Ne güzel soru. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Merhabalar.
Sağ olun.
Dinliyoruz sizi. Buyurun.
Evet ya ben nereden anlatacağımı bilemiyorum. Çok da heyecanlıyım.
Çok mu uzun hikaye? De direkt sorayım o zaman. Evli misiniz? Kocanız aldatıyor mu?
Evliyim. Bir buçuk yıldır evliyim.
Heh, aldatıyor mu?
Bir dört ay falan. Ee, şöyle anlatayım. Ee, ben babasız bir kız çocuğuyum.
Evet.
Ee, annemin de tek kızıyım. Ben görücü usulüyle uzak akrabayla evlendim.
Hı hı.
Nişan süresinde ben e, şüphelendim çünkü telefonda hep e, şey vardı, şifre falan vardı ama inkar ediyor şifre falan yok diye. Biz evlendik. E, ben tavır koydum, biz aramızda şifre olmayacak diye.
Tabii. Hı hı.
E, tabii ki aklımda karıştı yani öğrenmek istedim acaba beni aldatıyor mu, sadık mı diye. Kalktım telefonda bir casus programı indirdim. Belki buradan bunu yargılayanlar olacak ama ben e, öğrenmek istedim acaba aldatıyor mu aldatmıyor mu diye.
Casus programı yüklemiş. Peki öğrendin mi?
E, kendi telefonumdan bildirim geliyordu birisiyle yazışıyor diye.
Aldatıyor muymuş? Hı.
Telefonu açtığım zaman baktım ki bir kadınla yazışıyor. İşte sen benim canımsın falan filan.
Hmm.
Ben gördüğümde şok oldum.
Oo.
Daha 3 aylık evliydim. Ve eve geldiğimde
Kadın ne yazıyor peki ona? Kadın biliyor mu onun evli olduğunu? Yazışmalarından ne anladınız?
kadın bilmiyormuş.
Hmm, kadına bekarım demiş.
Hayır öyle değil. Ben geldiğimde dedim dedim ki kendisine e, bu kadına yazışıyorsun dedi ki o adam dedi. Hatta e, erkek ismiyle kaydetmişti.
Adam mı?
Bir dakika kadına ne demişti? Az önce mesajını okudunuz ya.
Sen benim canımsın diyor.
Evet şey demişti sen benim hayatımsın canımsın filan nasılsın uzun zamandır yazmıyorsun falan diye.
Sen... Ha.
Üstelik de
Evet.
üstelik de yani e, onu erkek ismiyle kaydetmiş. Ben önce şüphelendim.
Ha.
Dedim bu kim? Dedi bizim ütücü dedi. Dedim emin misin? Dedim evet dedi. E tabii ben bunu evet.
Ütücü mü?
Evet çok komik olacak ama öyle dedi bana.
Ütücüyle iyi.
Ee, ütücüye mi diyormuş sen benim canımsın bir tanemsin hayatımsın.
Eve geldim. E, dedi ki işte ben de aldım numarayı kardeşime gönderdim. Erkek kardeşime dedim bunu arar mısın? Kadın çıktı. Ve ben kıyameti kopardım orada.